Öldükten sonra dirileceksin. Müjde. Ebedi bir hayat var. Delil ister misin? Üstad Bediüzzaman'ın Risale-i Nur külliyatından Haşir Risalesi. Ölümden sonra ebedi bir hayatın olduğunu iki kere iki dört eder derecesinde ispat ediyor. Hatta öldükten sonra dirilmeyi inkar eden Profesör Abdullah Cevdet, Haşir Risalesini okuduktan sonra Bediüzzaman beni ahiretin sokaklarında gezdirdi dediği bu muhteşem eseri sen de okumak ister misin? İbn Sina gibi dahilerin bu nakli bir meseledir, akılla ispat edilemez dediği, imanın en ince ve derin esası olan öldükten sonra dirilmeyi. Haşir Risalesi, bu kışın baharı, bu gecenin sabahı geleceği gibi bu dünya gecesinden sonra bir ahiret sabahı geleceğini gözlere gösteriyor. Okuyanların hayranlıklarını gizleyemediği, Kur'an'ın ahiretle ilgili ayetlerinin tefsiri olan Haşir Risalesi, senin ruh dünyanı diriltecek, ezberlerini bozacak. Yer altına girmiş bir çekirdeğin hava aleminde bir ağaç olması gibi yer altına giren bir insan da alemi berzahta, yani kabir aleminde elbette bir hayatı bakiye sümbülü verecektir. Allah'ın bu zamanda bir ihsanı olan bu eserleri okumak için mobil uygulamadan ücretsiz telefonunuza indirebilirsiniz ve kendi bulunduğunuz yerlerde derslere katılmak için mesaj yoluyla iletişime geçebilirsiniz.